Benim acayip komik görünüyor.
<laughs> Evet arkadaşlar. Pasaport için fotoğraf çekilmeye geldik. Şöyle gördüğünüz gibi beş tane fotoğraf on euro.
İyi, korktum ha.
<laughs> Fulyam'da bakalım.
Göster.
Bir dur annem, dur dur. Wow. Fulyam'da bir kere de çözdük işi. Fundam.
Ben de ikinci defa oldu.
Fundam tam böyle çekecek oluyor.
Benim gözler böyle, benim gözler böyle.
Gözleri sağa sola çeviriyor. <laughs> Çeviriyor. Ama yaptık mı yaptık değil mi?
Evet.
Bu arada ben de oturduğum için yerde.
Çantam nerede?
Ha, Funda'nınki de burada bak, dur.
Bak kendimkisi ben göster.
Şuraya geçin. Ben de ayağa kalkayım yoksa görünmüyor.
Ben biraz daha güzel göründüm ya.
Karşıya geçin, şöyle geçin geçin.
Geç ikimiz de aynı.
İkisi de aynı. <laughs> Evet. Hadi bakalım, fotoğraflarımız hazır. Pasaport şeylerini hazırlıyoruz değil mi?
Evet.
Parmakları ellemeyin. Hadi gelin bakalım anneciğim, yürü. Gel. Şöyle göstereyim hemen. Her yerde aynı. Konsoloslukta da aynı. Burada da aynı. Değişen bir şey yok. Gelin kızçelerim, hadi bakalım.
Çok komik. Bekle.
<laughs> Evet, Deichmann'a geldik. Deichmann'da yüzde yirmi indirim varmış.
Hanımefendi ayağım sığmıyor ki.
Şu ayakkabıları alan yok. Düğün ayakkabıları.
Ay çok güzel maşallah.
Fulya'ya bakın, oturdu. Topuklu ayakkabı deniyor. Funda.
Ne güzel oldu Allah'ım.
Çekemiyorum ki annem. İleri gitmem lazım.
Yürümeye şey yapamam. Ben bunlarla yürümeye şey yapamam.
Fundam.
otuz yedi diyor.
Funda.
Zaten ayağım sığmıyor zaten.
Hastaneye gitmek istemiyorum. Bırak. Hadi annem gel.
Maşallah. Merhabalar teyzelerim.
Merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün kameramanımız kim?
Fulya.
Fulya. Funda'nın da yanında yardımcısı.
Evet.
Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz teyzeleri. Her gün nasılsınız diye soruyoruz ama iyiyiz diye cevaplamıyorsunuz. Bugün de sormuyorum. Demek ki iyisiniz ki cevap <laughs> vermiyorsunuz. Biz hemen ne yaptık? Bugün benim kızlarımın pasaport işlerimiz vardı. Fotoğraf çekilmeye gittik. Fotoğraf çekilmeye gitmişken de Kaufland'a girdik. Yine indirimde bir şeyler aldık değil mi kızlar?
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, hemen ne aldık? Gördüğünüz gibi Nutella'lar. Depomuzda da var Nutella'larımız. Kaç şeydi anneciğim bu? Hiç ben dikkat etmedim ama e, gram olarak yedi yüz elli grammış. Hiç şeyi falan yok değil mi fazlalığı üzerinde? Bazen elli gram gratis yazıyor ya.
Yok yok.
Evet, yazmıyor. yedi yüz elli gram Nutella'lar Kaufland'da iki euro yetmiş beş olması lazım değil mi kızlar? iki euro yetmiş beş miydi?
Evet. Şöyle göstereyim.
İki euro yetmiş beşte evet.
iki euro yetmiş beşti. Şöyle biz yine bunlardan on iki tane aldık. Çünkü biz Nutella'yı çok tüketiyoruz şimdi yani. Tüketmesek zaten alışverişimizde görmezsiniz.
Kahvaltılarda falan.
Kahvaltılarda krep yapıyorum. Ondan sonra mesela çilekler, muzlar yaptığımda üzerine eritiyoruz. Anam Allah.
Çok da ağır ağır.
Annem bunu ben kaldırsam herhalde hastanelik olurum. Öyle ağır.
Hı hı.
Evet, hemen şöyle bunları geçen de almıştık. Bu sefer, bu sefer de bunlar doksan dokuz sente düşmüş yine.
Tortilla wraps.
doksan dokuza düşünce biz de iki tane daha aldık böyle. İçerisinde altı tane var. Gerçekten güzel oluyor bunlar. Geçen gün sosis falan hazırlamıştık değil mi anneciğim? Öyle sosis falan,
Evet, sosisli falan.
Evet, öyle bir şeydi.
salata falan hazırlamıştık. Ketçaplı, mayonezli. Mayonezli, mayonezli.
Mayonez.
Evet.
<laughs> Böyle onları kullandık o gün. Ondan sonra şöyle yine tofifiler vardı. Bunların da beşli değil mi anneciğim bunlar? Beşli.
Bakayım, evet.
Evet.
Beş tanesi
Böyle, evet, yani mesela beş tane.
dört kaçtı. Gayet uygundu ama
Bayağı uygundu ya.
kameracı ağzımın içine gireceğim vallahi ya. Sen de az değilsin ha. Ama indirimdeydi arkadaşlar bunlar.
Evet.
Beş tanesi dört kaça öyle bir şeydi galiba. Onun için böyle aldık. İhtiyacınız varsa.
Normalde altı şey öyle bir şey oluyor yani.
Hiç dikkat etmedim anneciğim. Bunları eşim almış koymuş.
Ama ama ucuzlu olmuş bugün.
Evet. Ucuzdu. Muzlar. Muzlar bu sefer çok şeydi. Ee, hemen yanlışlık olmasın şöyle göstereyim. Kilosu seksen dokuz kuruşa. Bizim koca torba muz sadece bir euro yetmiş altı tutmuş böyle. Hem de böyle küçüklüydü. İyi oldu küçük diye. Böyle muz aldık. Şöyle şurada görmüş olduğunuz hepsi Nutellalar, tofifiler, muzlar, yufkalar hepsi indirimli ürünler.
Evet.
Evet.
Bugün günlerden Perşembe. Daha alabilirsiniz yani.
Dediğim gibi size göstereyim. Bir sürü şey aldık yani aslında.
Evet. Ondan sonra şöyle bir tane gurke aldım.
Saure Gurke oluyor sanırım.
Ee, ben bunu şeyde çok seviyorum. Patates salatası olsun, yumurta salatası olsun.
Patates salatasında.
Mesela geçen gün yumurta salatası yapmıştım. Kilitlendi, bir şey olmaz.
Şu var.
Yumurta salatasında o gün yoktu. İlla fark ettim böyle olmadığını yani. Şey olarak da şöyle hemen
Böyle en sevdiğimiz. Bir de bunlar biraz kocaman oluyor ya.
Evet.
Böyle.
<laughs> şöyle balık aldık. Yuvarlak balıklardan her gittiğimizde
Balıklar iyi oluyor ya.
Klasik her zaman balık yerine getireyim sana iki tane alıyoruz.
hep alıyoruz değil mi?
Sabah kahvaltısında oluyor yani.
Bu boş geçmiyor böyle. O yüzden kahvaltılık şeyleri artık da düzeriz. Ondan sonra şöyle bunlardan her gittiğimde alıyorum. Yine aldık. Geçen zaten bir sürü sizlere tarifini vermiştim. Şeyini yapmıştık fırına.
İki tane burada.
Baharatlayıp değil mi anneciğim?
Evet. Çok güzel oluyor ya.
Peki.
Ne düzeltmedi?
Ya Rabbim biz var ya, Allah'ım seni var ya. Prensesim benim de. Getirip böyle şey veriyorsun bana. Böyle bir tane şöyle hemen ağız suyu aldık kullanmaya.
Al sarkalım suyu.
Bu şekilde zaten eşyalar, bir de ekmeğimiz vardı. Ekmek aldık.
Evet.
Zaten eşyalarımızdan da anlamışsınızdır ki biz alışveriş diye çıkmadık. Dursun anneciğim.
Tamam.
Getirme. Ee, alışveriş diye çıkmamıştık. Asıl amacımız. Yarın belediyeye gideceğiz kızların pasaport için.
Pasaport içinde.
Fotoğrafımız eksikti. Fotoğraf diye gittik.
Orada da gelmişken bunları aldım.
Zaten evet, makinede, fotoğraf makinesi Kaufland'ın içerisinde.
Evet.
Hemen böyle aldık geldik değil mi?
Evet.
Böyle teyzeleri. Hadi bakalım kızlarımla biz bir videodan sonra böyle birbirimizi seviverelim gene.
Evet.
Birazdan tekrardan görüşürüz.
Evet.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi dumanı üzerinde kekimle karşınızdayım. Bugün bizim akşam çayın kahvenin yanına şöyle hemen kekimiz hazır. Allah günah yazmasın. Ramazan ayında çok şerbetli tatlı yedik, baklavadır vesairedir derken çocuklar biraz sıkıldılar. Ben de böyle şöyle bolca bir saniye göstereyim. Bakın böyle damla çikolatalı kek hazırladım. Bu şeyler, çikolatalar böyle top top olduğu için içerisinde hiçbir şekilde erimiyor. Böyle koyduğunuz gibi kalıyor. Çok da güzel lezzet veriyor. Şöyle fırın, normalde böyle kalıplarda yapardım ama bugün farklı olsun dedim. Bu şekilde hazırladım. İftardan sonra artık bunu böyle yiyeceğiz. Bugünkü tatlımız da hazır olmuş oldu. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Ay maşallah, az daha gelmesem benim hamur şöyle komşuya doğru yol almış gidiyor. Maşallah. Şöyle hemen bugün bir buçuk paketten, e, normalde hep bir yapardım. Biraz fazla olsun dedim, safurda falan yenir diye. Hamur yoğurdum. Hamurun birazcık böyle cıvık olması çok güzel oluyor. Özellikle yaptığınız hamur işi de hem güzel kabarıyor. Neyse, şöyle hemen malzemelerimden anlaşılmıştır. Bugün Türkiye'de böyle pastanelerden aldığımız mini pizzalardan yapacağım. Biz genelde Türkiye'den böyle arabayla dönüşte eşim hep genelde pizzalar falan alır. O yüzden onun da canı çekmiş, aklına gelmiş dedim, yapıvereyim hemen. Şöyle burada her zamanki gibi içerisinde kekiğin olduğu sıvı yağ ve domates sosu var. Onu hazırladım. Kenarlarını sürmek için şöyle yumurta sarımız var. Kaşar peynirimiz. Zeytinlerin çekirdeğini çıkardım. Yeşil biber, domates, beyaz peynir, sucuk. Bir de böyle kaşar gelecek. Böyle mini mini pizzalar yapacağım. Hadi bakalım kolları sıvayalım. Mutfağımıza girişimizi yapalım. Evet, hemen ilk tepsimizi şöyle hızlıca hazırladım. Şöyle bardağımı göstereyim. Bu bardağımın böyle altıyla hamurlarımın ortalarını güzelce bastırdım. Ondan sonra sosunu sürdüm. İlk ortaya gelecek şekilde sucuk. Ondan sonra domates, yeşil biber, beyaz peynir, zeytin ve kaşar olarak böyle sırasıyla üzerlerini doldurdum. Kenarlarına da yumurta sarısı. Şimdi bunu doğru fırına gönderelim. Ondan sonra ikinci tepsinin hazırlıkları başlasın. Bu şekilde çok kolay. İnanılmaz, sizlere tavsiye ederim. Çayın yanında böyle akşam yapın. Afiyetle yiyin. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şöyle hemen sıcağıyla ilk tepsimi fırından çıkardım. Gayet güzel. Böyle hemen piştiler. Bu arada kusura bakmayın, vallahi koşturmaktan nefes nefese kaldım. Biraz da susadım. O yüzden şöyle hemen bunlar hazır artık. Ondan sonra ikinciyi de fırına gönderdim. İkinci tepsimizi. Ona da birazcık pizza karışımı, birazcık da böyle Käsebrötchen yaptım. O da fırında. Kalan hamurlarımı da böyle kaşar peynirli açma yapacağım. Şimdi bunların içerisinde kaşar peynirleri var. Birazcık böyle hamura gelsin. Sonra uzatıp yuvarlayacağım açmalarımı da. Açma da güzel oluyor. Geçen günü, iki gün önce miydi neydi, alışverişe gitmiştim Türk bakkalına. Bizim burada değil, uzak bir yerde. Orada da içerisinde fırın varmış. Şeyler böyle açmalar da güzel kokunca kızlar istediler. Tanesi iki euroya, beş tane açma aldım on euroya. İnanın evde yapın daha iyi. Yani iki euroya bir şey değil ama hiçbir şekilde kızlar beğenmediler. İçerisinde peynir diye bir şey yoktu. Taş gibiydi. O yüzden en güzeli kendiniz yapmak. Ben de bunları birazdan şekillendireceğim. Hadi bakalım.